Efendim merhabalar. Gdansk'ta Westerplatte anıtının yanındayım. Westerplatte yani burası 18. yüzyıla kadar ada. 18. yüzyıldan sonra yarım ada oluşuyor. Şu gördüğümüz aşağıdaki kısımda. Yarım ada oluşunca Polonya burayı Wisła Nehri'nin birleştiği denizle burayı askeri yer olarak seçiyor ve burada kışlalar yapıyor. Zaten aşağıda eski ve yeni kışlalar var. Ve İkinci Dünya Savaşı'nda Almanlar 1 Eylül 1939'da Polonya'yı buradan bombardımana başladılar. Westerplatte'de çok küçük bir askeri birlik vardı ve bunlar 7 gün direnebildiler. 7 gün sonunda tamamen Almanlar buraya hakim oldular. Almanlar burayı aldıklarında ilk sivil toplama kampını yine buraya yapıyorlar. Sivillere de bombaladıkları bu yeri, alanı düzelttiriyorlar. Aşağıda Nigdy więcej wojny, asla daha fazla savaş olmasın sloganını görüyorsunuz. Burası dediğim gibi Wisła Nehri ile Baltık'ın birleştiği bir yer. Polonya tarihi için önemli bir yer. 2003 yılına kadar Westerplatte bölgesi kapalı bir alan. 2003 yılında dönemin Cumhurbaşkanı buranın açık hava müzesi olarak açılmasını öneriyor ve düzenlenip halkın savaşla alakalı bilgi edinmesi ve savaşın ne kadar kötü bir şey olduğunun açık hava müzesinde görülmesi maksadıyla bu alan düzenleniyor ve insanların ziyaretine açılıyor. İkinci Dünya Savaşı Müzesi bilgilendirme panolarının olduğu yerdeyiz. Şu ilk panoda, afişte Wojna, War, Savaş 0109 1939 04 48. İlk Westerplatte'nin bombalandığı an ve bombalamadan sonraki yangın anını görüyorsunuz. Peki Westerplatte'de Bombalanan binada tam karşımda. Şimdi o binaya doğru yaklaşıyorum. Buranın adı Yeni Kışla. Çünkü 18. yüzyılda burası askeri olarak kışlalar yapılmaya başlayınca eski kışla daha aşağıda, bir de yeni kışla. Bu sonradan yapılmış bir kışla. Savaşta bombalanan ve harap olan bu kışlayı görüyorsunuz. Askerlerin öldüğü bir kışla. Sonradan bu binanın içerisinde bu bölgeye düşen bombalar imha ediliyor. O yüzden daha fazla harap oluyor bina. Bombaların patlayıp patlamadığını kontrol ediyorlar. Ve savaştan sonra nasıl kaldıysa bu şekilde bırakılmış durumda şu anda. Savaşın ne kadar berbat, ne kadar kötü bir şey olduğunu bilmek, görmek açısından hakikaten ibretlik bir bina. Özellikle göstermek istiyorum ki zaten bugün dünyanın pek çok yerinde savaş var. Görüyoruz ama işte böyle bir bina savaşta harap olmuş kışla. Hemen yanında da zaten Wisła Nehri ve konteynerler. Artık burası bir ticari bölge. Ticari işlerin yürütüldüğü, gemilerin girip çıktığı, yolcuların taşındığı bir körfez. Ve bu da burada da Sława jest Rada Miasta Gdańsk. Şu gördüğümüz ortadaki levhada da Gdansk Belediyesi ya da Gdansk işte belediye yönetiminin 21 Mayıs 1998'de işte burası için can veren ve vatandaşların onurunu koruyan Gdansk şehri için Westerplatte anıtı. Şurada da burada savaşmış, o savaşta yer almış isimleri görüyorsunuz. Askerlerin adları, doğum ve ölüm tarihleri. Şahıs Mieczysław 1939'da öldürülmüş, 15 doğumlu.